Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi bildiğiniz gibi 2006 yılında kuruldu. Şimdi de 2026 yılındayız. Dolayısıyla bu yıl 20. yılını kutluyor üniversitemiz. Ve bu 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle de arkadaşlarım çok güzel bir jest yapmışlar. Ben de yeni görüyorum. Herhalde Kübra Hanım yapmış. Kübra Hanım'a da buradan teşekkür ediyorum. Bir 20. yılı ve de Gazeteciler Günü'nü kutlayan bir yazısı olan bir efendim kağıt üzerinde kahvaltımızı yaptık. Ona da ayrıca bu ince düşüncesinden dolayı teşekkür ediyoruz. Üniversitemizde her yıl bir takım ilerleyen şeyler var. Ama bunlara bahsetmeden evvel ben sözü Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Zeki Bey'e vermek istiyorum. Buyurun Zeki Bey.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Öncelikle gazetecilerimizin bu özel gününde, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bizi ağırladığınız için size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben de salona girdiğim zaman bu servisi gördüğümde ben de çok etkilendim. Bundan dolayı sizinle birlikte ben de Kübra Hanım'a çok teşekkür etmek isterim. Çok nazik, çok naif bir hanımefendi. Başarılar diliyorum size. Aynı zamanda üniversitemizin 20. yılını da kutluyorum. 20 yıl bugün dört yolda üniversitemizin ismini aldığımız zaman mikrofon elimde o soğuk gecede yaptığım anonsu hiç unutamıyorum. Çok aşırı bir soğuktu çünkü.
Bir daha yapar mısınız o anonsu? <laughs>
Bin kere de olsa yaparım memleketim için. Kim ne hizmet veriyorsa biz onlara hem teşekkür etmek zorundayız, hem onlar elini koyuyorsa taşın altına biz kolumuzu gazeteciler olarak koyuyoruz her zaman. Dolayısıyla üniversitemiz hep güzel yerlerde olsun, iyi yerlerde olsun. Emeğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gazeteci arkadaşlarım mutlaka bu durumu değerlendiriyordur. Bundan sonra yapacağınız hizmetleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Güler yüzünüz eksik olmasın.
İşte hep beraber.
Hayatınız hep güzel olsun ki üniversitemize de güzel hizmetler yapasınız. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Tüm Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi camiasına teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Evet, Zeki Bey'e teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlerin sorularını cevaplamaktan memnuniyet duyacağım. Sormak istediğiniz bir soru varsa, üniversitedeki son gelişmeler hakkında bilgilenmek isterseniz bana cevaplayabileceğim soru olursa cevaplarım. Buyurun. Semih Bey, buyurun.
Hocam bu deprem enstitüsü ile ilgili bilgi almak istiyoruz ama şu anda zannedersem yeni gelişmeler yaşanıyor bu enstitüde.
Doğru.
Enstitüyle ilgili, deprem enstitüsü ile ilgili bilgi verir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum Semih Bey bu sorunuz için. Deprem Teknolojileri Enstitüsü'ne biz çok önem veriyoruz. Yaşı fazla değil. Sadece bir 2,5 sene falan oldu. Türkiye'de bu işe talip birçok üniversite vardı. Çok gayret gösterdiler. Biz de tabii ki gayret gösterdik. Yılmadık, usanmadık. Mutlaka bunun Erzincan'da olması gerektiğini elimizdeki belgelerle, Erzincan'ın içinde olduğu durumla, Erzincan'ın bu konuya ne kadar ilgi ve alakalı olduğuyla, yetkin olduğuyla, etkin olduğuyla ilgili verilerimizi sunduk. Sağ olsun YÖK Başkanımız bu konuyu ele aldı. Cumhurbaşkanımız da bu konuyu ilgi göstererek kararname imzaladı ve Kandilli'den sonra ikinci enstitü, depremle ilgili enstitü Erzincan'da üniversitemizde kuruldu. Birçok üniversitede merkez var değerli arkadaşlar. Deprem araştırma merkezleri var. Deprem araştırma merkezi ile enstitüsü çok farklı bir şey. Enstitü kariyer yapılan yer, çalışmaların çok daha üst seviyede yapıldığı bir yer ve kendisine ait kadrosu olan bir enstitü. Diğer enstitülerde kendisine ait kadro yok. Mesela sosyal bilimler, sağlık bilimleri veya fen bilimleri enstitüsünde kendi kadrosu yok ama Deprem Teknolojileri Enstitüsü'nde kendisine ait bir kadro var. Oradaki müdürümüz de çoğunuz tanıyorsunuz. Şevket Özden Hoca. Kendisi Erzincanlı. Erzincanlı olması hasabıyla onun buraya gelmesi için çok çaba gösterdik. İlk zamanlar benim işim var filan dediyse de sonra bir şekilde onu da ikna ettik. O da benim beklentimin çok üzerindeki bir çabayla, gayretle işe dört elle sarıldı. İlk önce bütçeyle alakalı biraz konuşayım. Herhalde deprem teknolojilerine ayrılan bütçeden bahsediyoruz değil mi?
Genel bütçe.
Genel bütçe mi? Genel bütçe şöyle söyleyeyim. Bizim bütçemizin Çok büyük bir kısmı işte efendim çalışanların ücretlerinden oluşuyor. Yatırım bütçesi maalesef fazla değil. Şu anda yatırım bütçesi 200 küsür milyon civarında ki bu bizim için çok az bir değer. Devam etmekte olan Spor Bilimleri Fakültesi'nin antrenman salonları ve derslikleri inşaatının biz hukuk fakültesi şeklinde kullanacağız. Ona göre dizayn edildi. Projesi ona göre dizayn edildi, değiştirildi. Buranın bitmesi üniversite için hayati önem taşıyor. Onun bitmesi için, o binanın bitmesi için maalesef yeterli bütçe yok. Yani 200 milyon orayı yapmak mümkün değil. 230 milyon falan bir yatırım bütçesi var. Ama İnşallah önümüzdeki yıllarda daha büyük bütçelerle o inşaat bitecektir diye ümit ediyorum. İnşaat bittiği zaman bizim beklentimiz Hukuk Fakültesi, Erzincan'ın en köklü fakültelerinden bir tanesi olan Hukuk Fakültesi'nin şeker fabrikasının arkasındaki yerinden üniversite ana kampüsüne taşınması çok daha iyi olacaktır diye düşünüyoruz. Artık hukuk fakültesinden de bu konuda ciddi istekler gelmeye başladı. Önceleri orada kalmak istiyorlardı ama son birkaç senedir artık onlar da ana kampüse gelmek istekleri var. Birkaç sene sonra gerçekleşecektir diye umuyorum. Yatırım bütçesi, ilave yatırım bütçesi olarak 25 milyonluk bir deprem teknolojileri enstitüsüne bir bütçe geldi. Onunla da işte çeşitli sismik araştırmalar için cihaz ve makine ekipmanları alınıyor. Bir kısmı alındı, alınmaya da devam ediyor.
Erken uyarı sistemlerinden bahsediyordu.
Öyle ne?
Erken uyarı sistemi.
Erken uyarı sistemi de zaten biraz evvel bahsettiğim o 11 sismik efendim sismograflarla, mobil sismograflarla bunlar ileride çok yakın zamanda daha doğrusu en azından insanların depremden uzaklaşması için değil ama şu anda dünyada böyle bir teknoloji yok. Çünkü en fazla 15-20 saniye evvelden bilgi alınabiliyor.
Elektrik, su, doğalgazın kesilmesi için erken uyarı sistemi Türkiye'de ilk defa Erzincan'da planlanıyor. Ama henüz hayatiyete geçmiş durumda değil. Diğer sorunuz da Erzincanspor. Erzincanspor'a geçen ziyaret ettiğimizde çok güzel gelişmeler gördük. Erzincanspor'umuz inşallah layık olduğu yerlere gelecek. Yeni bir başkan, yeni bir yönetim kurulu ve 20'nin üzerinde sponsorla birlikte Erzincanspor layık olduğu yerlere gelecektir. Ben orada da söyledim. Erzincanspor, Erzincan'ın ortak paydası. Biz hangi mahalleden olursak olalım, hangi görüşte, düşüncede, hangi siyasi düşüncede olursak olalım, bizim tek değil de ortak paydalarımızdan belki de en önemlisi Erzincanspor. Erzincanspor'a üniversite olarak da destek veriyoruz. Kombine bilet alışlarında en fazla üniversiteden bir destek gidiyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda destek gitti. Ancak alışveriş merkezinin, daha doğrusu Canfırat AŞ'nin iki ortak paydasından bir tanesi Erzincan Binali Yıldırım Üniversite Vakfı, diğeri de Erzincan Kültür Eğitim Vakfı. İkisinin de mevzuatına bakmak lazım ama Erzincan Spor'la alakalı bir şey ben hatırlamıyorum. Ama neden olmasın, bu ileride konulabilir. Güzel bir fikir. Erzincan Spor'a oradan da bir destek gidebilir diye düşünüyorum.
Bekir Bey, bu ne?
Patates değil mi? Benim patatesimi evde yesem olur. Ben sıcak tutsun bu cebime koyayım.
Hakkımızı ver bizim. Afiyet olsun.
Patates sardık yanmaması için.
Abi gelsin hemen. Daha güzel. Nasıl? İçleri daha güzel haşlansın diye.
Çocuklar, para verdiniz mi? Çocuklardan ama bize ekmek.